Merhabalar değerli hanımlar, ben Doktor Gülnar Mahmud. Bugünkü videoda sizlerle birçok kadının en yaygın sorularından birini olan vajina açıklığı konusunda konuşacağız. Kadınların bu konuda ne yazık ki çok sessiz ve sessizce kendilerine olan güvenlerini kaybederler. Eşleriyle aralarında birçok sorunlar yaşayabilirler. Karanlıkta cinsel ilişki yaşamak isterler ve asla orgazm yaşamazlar. Vajinal açıklığı genellikle estetik bir kusur olsa da öyle kabul edilir genellikle. Ancak bu durumun yalnızca estetik olarak değil, kadın sağlığını da tabii ki zararları var ve etkiliyor. Ama bundan önce sizlerle sağlıklı vajin nasıl görünmeli ona birlikte bakalım. Aslında vajinamız yaklaşık on santimetrelik uzunluğunda bir tüp ve duvarları kalınlığı üç dört milimetre arasındadır. Orta kas katmanı düz kaslardan oluşur ve düz kaslarımız bilinçli olarak hareket ettirilemezler. Kısaca vajina kontrollü kaslar diye bir şey yoktur. Bu tamamen tanım bir e, yanlıştır. Ama e, özel antrenmanlarla yaparken vajinanın düz kasları değil de pelvik taban kaslarını çalıştırabiliriz. Pelvik taban kaslarını istemli şekilde hissedip güçlendirebiliriz. Pelvik e, taban kaslarının üçte birlik kısmı vajinanın çevresine e, kapsıyor ve bu nedenle vajinal kaslar pelvik taban kaslarını birlikte karıştırılabilir. Aslında vulva ve vajina farklı şeyler olarak sizlere böyle bir küçük makette göstermek istedim. Vulva tamamen dış cinsel organıdır. Yani dışarıdan görebildiğimiz kısımdır. İdrarın dışarı çıktığı yer burada da görebilirsiniz. Vajinal çıkışın tamamen üstünde. Vajina kendi kendine temizlenir. Vajinada bulunan mukoza zarını su veya sabunla yıkamanıza hiç gerek yok. Ayrıca vulvayı, dış genital bölgeni sabunla yıkamak sağlık sorunlara da sebep olabilir. Vajinanın yani iç kısmını yıkarken temizlemesine oraya parmak e, sokarken e, tamamen sabunlama da doğru olmuyor ve bu da ayrıca sağlık problemlerine yol açıyor. Vajinanın kendi has kokusu vardır. Normalde hafif ekşi bir koku yapar. Bunun nedeni vajinanın asidliği bir e, sahip olması. Bu da normaldir. Gebelik döneminde ve doğum sırasında vajinal kanalın genişler ve buna bağlı olarak genital bölgede bozulmalar yaşanır.
Ardından oluşan tüm doğumlardan sonra bilinçli olarak vajina bölgesini toparlama yapılmadıysa normal haline dönmesi de biraz zor olabilir bazı kadınlarda. Nasıl bir çalışma yapılması gerektiğini ise videonun en sonunda açıklayacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmaya da unutmayın. Peki neden vajinal toparlanma yapılmalı ve nasıl vajinal açıklığın önüne geçilebilir? Şunlar aslında vajinal açıklıklara sebep olabilir. Nelerdi? Enfeksiyon, cinsel sırasında hissiyat kaybı, spor sırasında rahatsızlık hissedilmesi, cinsel e, ilişki sırasında ses çıkarması, mukozanın zarar görmesi ve vajinal kuruluk, ağrılı cinsellik, hatta cinsel birliktelikte rahatsızlık hissi, hepsi vajinal açıklıkta hissedilir. İnanın bana, sorunlarınızı yalnız değilsiniz. Birçok kadınlar bu soruları yaşıyor. Mesela son iki hafta içerisinde cinsel ilişki sırasında e, istenmeyen seslerle ilgili çok sayıda soru, şikayetleri alıyorum kadınlardan. Yazıyorlar ki Gülnar Hanım, daha doğum bile yapmadım ve cinsel ilişki sırasında vajinamdan boğur boğur sesler çıkıyor. Bu normal mi? Veya ikinci doğumdan sonra vajinadaki ses önemli ölçüde arttı ve eşimle de daha e, rahatsız veriyor bana, rahatsızlık hissi. Veya mesela eşimle pek çok pozisyon denedik ama ses bir türlü kesilmiyor. Ne yapmam gerekir? Artık çok e, üzülüyorum gibi mesajlar. Aslında ameliyatsız vajinanın gelen sesleri kurtulmak mümkündür. Ve bu durumda nasıl davranmalıyız, neler yapmalıyız konuşalım. İlk olarak bu duruma gözlerinizi kapatmayın. Basit bir sorun gibi görünse de her zaman kadın mahremiyetini etkileyen durumlardan çokça önemli olduğunu savunurum. Ve e, önemli bunun içerisinde pelvik taban kaslarının güçlendirilmesidir. Sizin de eşinizin arasındaki özel o bağa zarar verebilir. E, bu kasların zayıf olması duyarlılığınızı ve hissiyatınızı azaltabilir. Vajinanın mikroflorasını zarar görür. Sık sık iltihap, enfeksiyon kapılabilir. Hatta kadının kendisine olan o öz saygını ve özgüvenini de azaltır. Hava kaçırma sorunun pelvis bölgesindeki soruların sonucudur. Anatomi, hamilelik, doğum, hormonal dalgalanmalar gibi sorular da bu tarz sonuçlara ortaya çıkarmaktadır. İlk olarak pelvik taban egzersizleriyle kaslarımızı güçlendirmeliyiz.
Şeklini ve tonusunu kaybetmiş kasları ancak doğru ve düzenli bir kasılma aktivitesiyle doğal çalışma düzenli geri dönebilir. Uzun yıllardır kendi çalışmalarımı ve bilgimi birleştirerek Sağlıklı Kadın Atölyesi ile vajinal açıklığı kapatan ve pelvik taban kaslarını kuvvetlendirmelere özel egzersizler yapıyorum ve kadınlarıma sunuyorum. Kendim ve her doğum sonrası bu egzersizleri yapmaktayım ve etrafımdaki tüm kadınlarıma, hastalarıma bunları tavsiye ediyorum. Çünkü çok etkileyici olduğunu görüyorum ve en doğru karar vajinal sesler gelmeden önce bu egzersizleri başlamaktır. Bu sorunlar daha fazla soruna yol açmadan önce kaslarınızı güçlendirin ve başlayın. Hangi çalışmalar ne şekilde yapılması gerektiği ise bir sonraki videomda paylaşmış olacağım. Bir sonraki paylaşımlarımıza da görüşmek üzere.